Herkese merhabalar. Mutlu pazarlar. Ben Uğurcan Keskin. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizlere antik kentlerin tarihlerini anlatmaya çalışacağım sizlere. Bu haftaki ilk antik kentimiz Muğla'nın Seydikemer sınırları içerisinde bulunan Pınara Antik Kenti'dir. Doğa ile iç içe olan Pınara Antik Kenti tarihi şöyledir. Fethiye Kaş Karayolu üzerinde Eşen yakından ayrılan yoldan altı kilometre sonra Minare Köyü yakındaki harabelerdir burası. Pınara harabeleri de bu köyün gerisinde bulunmaktadır. Bugünkü Minare Köyü'nün ismi minare biçiminde ve üzerine kuş yuvasına benzeyen kaya mezarlarında yer aldığı bir kayadan gelmiş olmalıdır. Esasen harabenin ismi de bu kayadan gelmiştir. Zira Pınara Likya dilinde yuvarlak manasına gelmektedir. Şehrin Santos'tan gelme koloniler, kolonist, kolonilerce kurulduğunu eski kaynaklardan öğreniyoruz. Tarihi bölge ile beraber anılması gereken Pınara, İskender'e kapılarını açarak teslim olmuştur. Pınara'nın tarihi İskender'den çok daha önceye, Troya'ya kadar gitmektedir. Şunu da, onu da şuradan anlıyoruz ki Troya Savaşı'nda Pınaralı okçu Pandoros'tan bahsedilir. Strabon ve daha sonra Strabon Byzantius, Pınara'nın Likya'nın çok önemli bir kenti olduğundan bahsederler. Likya Birliği içinde üç oy hakkına sahip altı şehirden birisi olan Pınara, İskender'in ölümüyle Bergama Krallığı'na bağlanmış, daha sonra Roma'nın bir şehri olmuştur. Bu dönemde canlanmış ve imar edilmiş ancak yüz kırk bir ve iki yüz kırk yılındaki depremlerde büyük zarar görmüş. Milattan sonra ise, milattan sonra dokuzuncu yüzyılda ise şehir terk edilmiştir artık. bin dokuz yüz elli yedide görülen depremde de hasar gören dağdaki kayalar aşağıya kaymıştır. Şehrin akropolü üzerinde mezarların yer aldığı yuvarlak bir kayadadır. Buraya güneyden kayaya oyulmuş merdivenlerle çıkmak mümkündür. Akropolün etrafı bir surla olup buranın Bizans devrine kadar kullanıldığı doğu kısmındaki Bizans yapılarından anlaşılmaktadır. Akropolün doğu eteğinde yer alan Pınara harabelerinde zengin mimari kalıntıların bulunması eskiden refah içinde yaşayan bir kent olduğunu göstermektedir bize. Seydi Pınara Antik Kenti hamam, tiyatro, agora, adeon, kaya mezarları ve iki akropolden oluşmaktadır. Antik kente yaklaşıldığında yukarı akropolün sarp yamacında kayaya oyulmuş yüzlerce kaya mezarı dikkat çeker. Şu anda da sizlere göstermekte olduğum oradaki kaya mezarlarıdır. <clears throat> Ulaşımın daha kolay sağlandığı aşağı Akropol'de ise Adeon, Agora, tapınak gibi yapılar ile pilyeli mezarlar yer almaktadır. Kaya mezarlarının büyük çoğunluğunun konut biçiminde olması bize Likya sivil mimarisi hakkında fikirler vermektedir.
Aşağı Akropol'ün geçit vermeyen sarp yamacında sur duvarı ile desteklenen seyir terası görülür. Surun güneyinde arkasında yamaca dayamış Odeon, önündeki düz alanda ise Agora bulunur. Aşağı Akropol'ün alt kısmındaki su kaynağı kente hayat vermiştir. <clears throat> Kent ilk demokratik federasyon olma unvanını taşırken hepsi görülmeye değer. Antik tiyatrodan lahit mezarlara birçok farklı mimari yapıyı barındırıyor içinde. Pınara'nın doğal kayalıkları dönemin marifetli taş ustaları tarafından incelikle işlenmiş ve sonradan bu kayalıklar kentin önemli kurucuların mabedi haline gelmiştir. Günümüzde ise bu yapılar adeta sanatsal bir şekle bürünmüştür. Kentin tarihi milattan önce beşinci yüzyıla kadar uzanmaktadır. Karya uygarlığının en önemli kentlerinden biri olan Pınara, Likya bölgesinde de önemli bir yere sahipti. Antik kentte yer alan kalıntılar arasında tiyatro, agora, stoa, odeon, tapınaklar, su yolları, sarnıçlar, kral mezarları ve diğer anıtsal yapılar yer alır. Tiyatro yaklaşık on bin kişilik bir kapasiteye sahiptir ve Roma döneminde inşa edilmiştir. Agora, antik kent merkezinde yer alan ve ticaretin yapıldığı bir meydandır. Stoa ise antik kentte yer alan kemerli sıralar haline inşa edilmiş bir yapıdır. Pınara Antik Kenti'nde özellikle Karya ve Likya dönemlerine ait birçok mezar bulunmaktadır. Bunlar arasında en dikkat çekici olanları kaya mezarlarıdır. Kaya mezarları kayaların içine oyulmuş ve sadece Karya ve Likya dönemlerine özgü olan bir mezar türüdür. Likya yolu Pınara Antik Kenti'nden geçmemektedir maalesef ki. Pınara Antik Kenti Türkiye'nin önemli tarihi ve turistik yerlerinden biridir. Ayrıca Pınara Antik Kenti UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'nde de yer almaktadır. Şimdi siz soraca-, soracaksınız, Uğurcan sen böyle güzel güzel anlatıyorsun da bu doğayla iç içe olan bu antik kente biz nasıl gelebiliriz diye aklınıza bir soru oluşacak. Ve hemen cevaplıyorum. Burası buraya Fethiye'ye kırk kilometre mesafede. kırk kilometre uzaklıkta bir mesafede. Fethiye Kaş Karayolu'nun beş kilometre batısında yer alan, yakınında da Minare Köyü'nün iki kilometre stabilize bir yol ile ulaşılmaktadır. Benim Pınara Antik Kenti hakkında sizlere vere-, aktarabileceğim bilgiler bu kadardı. Haftaya başka bir antik kentte görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız mutlu olurum. Haftaya başka bir antik kentte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Sunayı da deli gönül sunayı, ben yoluna terk eyledim sılayı. Sunayı da deli gönül sunayı, ben yoluna terk eyledim sılayı. Armağan gönderdim telli durnayı, İner gider bir gözleri sürmeli. Armağan gönderdim telli durnayı, İner gider bir gözleri sürmeli.